Merhaba, deprem evet korkutucu bir gerçek ama bu çaresiz olduğumuz anlamına gelmiyor. Aslında kontrolü ele almak tamamen bizim elimizde. Şimdi evinizi çok daha güvenli bir hale getirecek, gerçekten herkesin yapabileceği 3 basit ama hayat kurtaran adıma bakacağız. Gözünüz korkmasın, karmaşık şeyler değil, her şey sadece hazırlıklı olmakla ilgili. Şöyle bir anlığına duralım ve kendimize şu soruyu soralım. Şu an bir deprem olsa evim ne kadar güvenli? Bu soruyu size endişelendirmek için değil, tam tersi, harekete geçirmek için soruyorum. Çünkü bu sorunun cevabını değiştirecek olan yalnızca sizsiniz. İşte bizim de amacımız tam olarak bu. Alacağınız o kadar basit önlemler var ki. Bu önlemler sayesinde o belirsizlik hissi, o korku yerini tamamen hazırlıklı olmanın verdiği bir güvenceye bırakıyor. Unutmayın, bu adımlar can ve mal güvenliğinizi arttırmanın en kesin yolu. Her şey hazırlıklı olmakla başlıyor. Hadi o zaman ilk ve en temel önlemimizle başlayalım, eşyaları sabitlemek. Bunu ev içindeki fiziksel güvenliğimizin adeta temel direği gibi düşünebilirsiniz. Peki ama neden bu kadar önemli? Çünkü bir sarsıntı anında en büyük tehlikelerden biri etrafımızdaki devrilen eşyalar oluyor. Bu eşyalar sadece ciddi yaralanmalara yol açmakla kalmıyor, aynı zamanda kaçış yollarımızı yani kapıları, koridorları kapatarak bizi evin içinde bir nevi mahsur bırakabiliyor. Yani tehlike bir anda ikiye katlanıyor. Peki neleri sabitlemekten bahsediyoruz? Aklınıza ilk olarak en yüksek ve en ağır olanlar gelsin. Nedir bunlar? Kitaplıklar, gardıroplar, büyük ekran televizyonlar, beyaz eşyalar, kısacası sarsıntı anında hareket edip tehlike yaratabilecek ne varsa. Bunları duvara basit aparatlarla sabitlemek, inanın bu riski neredeyse tamamen ortadan kaldırıyor.
Tamamdır, şimdi ikinci hayati önlemimize geçiyoruz. Acil durum çantası. Bu çantayı deprem sonrasındaki o ilk, o en kritik anlarda sizin ve ailenizin kişisel can simidi olarak hayal edin.
Şimdi ekranda bir rakam görüyorsunuz, 72. Bu sayı gerçekten çok ama çok kritik. Neden mi? Çünkü bu depremden sonraki ilk 72 saati, yani tam 3 günü temsil ediyor. Uzmanlar bu ilk 3 güne altın saatler diyor. Yani yardım ekipleri size ulaşana kadar kendi başınızın çaresine bakmanız gerekebilecek o değerli zaman dilimi. İşte o acil durum çantası tam da bu anlar için var. Peki çantanın içinde ne olmalı? Aslında en temel ihtiyaçlarımız: su, bozulmayacak türden konserve yiyecekler, pilleriyle birlikte çalışan bir el feneri, ufak tefek yaralanmalar için ilk yardım malzemeleri, sizi sıcak tutacak bir battaniye ve belki de en önemlilerinden biri sesinizi duyurmak için bir düdük. Bu kadar basit malzemeler o kritik saatlerde gerçekten hayat kurtarıyor.
Ve geldik üçüncü ve son temel önlemimize. Fiziksel hazırlık kadar belki de daha fazla önemli olan bir şey varsa o da zihinsel hazırlıktır. Yani bir aile afet planına sahip olmak. Bu planın iki tane çok basit ama hayati parçası var. Birincisi, ev içinde sığınabileceğiniz güvenli bir nokta belirlemek. Bu genellikle sağlam bir masanın altı gibi çök, kapan, tutun yapabileceğiniz bir yer olur. İkincisi ise depremden sonra evin dışında nerede buluşacağınızı önceden kararlaştırdığınız güvenli bir toplanma alanı.
Yalnız burada en kritik nokta şu. Bu plan sadece bir kağıt üzerinde kalmamalı. Ailedeki herkesin, çocukların bile bu planı ezbere bilmesi ve acil durumda aranacak kişilerin bilgilerine sahip olması şart. Unutmayın, planı bilmek demek, panik anında ne yapacağını bilmek demektir.
Özetleyecek olursak, deprem bir doğa olayı, evet, bunu durduramayız. Ama onun etkilerini nasıl yaşayacağımız bizim kontrolümüzde. Aslında bütün anlattıklarımız tek bir gerçeğe çıkıyor. Hazırlıklı olmak hayat kurtarır. Bu kadar net.
O zaman unutmayalım, aklımızda kalması gereken 3 basit eylem var. Tehlike yaratabilecek eşyalarını sabitle. O kritik 72 saatte sana yetecek acil durum çantanı hazırla ve ailenle birlikte nerede buluşacağını, ne yapacağını planla. Sabitle, hazırla, planla.
Şimdi top artık sizde. Bütün bu bilgileri konuştuktan sonra bugün, hemen şimdi hazırlığa başlamak için atacağınız o ilk küçücük adım ne olacak? Belki acil durum çantası için bir düdük almak, belki de salondaki o büyük kitaplığı sabitlemek için harekete geçmek. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Güvende kalın.